Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla Bu kim ya? Efendim?
Furkan, bu ses tanıdık olmalı. Artık yapay zeka ile sesini bile alabiliyorum. Değişim vakti geldi.
Artık kullandığım telefonu değiştiriyorum. Bugün Samsung Galaxy S24 Ultra'nın doğum günü ve şu anda Samsung Galaxy S24 Ultra'yı görüyorsunuz. Biraz önce izlediğiniz introda Galaxy S24 Ultra'yı tanıtım saatinde, yani tam saat 9'da tüm dünya görürken Samsung'un binasından teslim aldım ve İstanbul'un trafiğinde 50 dakikada ofise geri gelip bu kutuyu sizlerle beraber açacağız. Ama önce bunu değiştireyim. En azından üstümüzdeki değişim zamanı şimdi değil, ardından kutuyu beraber açalım.
Evet arkadaşlar, rahatladıysak artık S24 Ultra karşımızda. Türkiye fiyatı da belli oldu. Önümde görmüş olduğunuz bu kutunun içindeki telefon 70 bin liradan başlıyor ve 80 bin liralara kadar çıkıyor. Hafıza ile beraber bu durum tabii ki değişkenlik gösteriyor. Rakiplerine baktığınızda fiyatı nispeten daha uygun fiyatlı diyebilir miyiz bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazarsınız. Bu telefon eğer bir Android telefon almak istiyorsanız en iddialı telefonlardan bir tanesi. Şöyle bir kutuya bakmanızı istiyorum. Buradaki kutu oldukça ince, artık alıştık. Kutudan herhangi bir şekilde adaptör çıkmıyor ama bir yerden sonra bu fikre ben de alışmaya başladım. Zaten her yerde adaptör var. Bakın buradaki şeyleri, bantları çıkarttıktan sonra telefona direkt olarak kavuşabileceğiz. Hemen şöyle ilk bandı çıkartıyorum. Ardından da şuradaki bandı da çıkartacağım. Şöyle. Yalnız bant bir yere kadar çıktı, ondan sonra çıkmadı. Şöyle diğer tarafı da çıkartayım. Bu arada oldukça zor. Gerçekten oldukça zor. <clears throat> Çıktı. Böyle kalın bir etiket ve telefonu sizinle beraber ilk defa arkadaşlar karşınızda Samsung Galaxy S24 Ultra titanyum rengi. Şöyle bir bakın. Telefon titanyum kaplama ve bundan dolayı da %56 oranında daha dayanıklı arkadaşlar. Şöyle ön tarafına da bakalım sizinle beraber. Şöyle açayım. Şöyle geliyor. Ekran çok büyük. Ve bu tarafa doğru da bakalım. Burada artık herhangi bir şey var mı? Yok. Şuraya bakalım. Sanki gizlemişler bu arada. Kutudan başka herhangi bir şey çıkıyor mu? Bir tek bu zarf çıktı arkadaşlar. Telefonumuz burada. Kutumuz burada. Tamam. Onun dışında burada bir tek zarf çıktı. Şöyle bir bakalım. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi bir tane Type-C'den Type-C şarj kablomuz var. Ardından da kutunun içi tamamen boş. Şimdi arkadaşlar bu telefonun ekranına çok bakabiliriz. Telefon hakkında birçok bilgi söyleyebiliriz ama aslında yapmamız gereken şey şu. Benim bu telefonu kurup içerisindeki yapay zeka özelliklerini sizlere bu masanın içerisinde anlatmam lazım ve tek bir telefonla. Ancak şöyle bir durum var. Samsung geçtiğimiz 10 gün içerisinde bana bir mail attı ve dedi ki S24 Ultra serisini şu konuma gelerek görebilir, deneyimleyebilir ve video çekebilirsin dedi. Ben de o videoyu çektim ve ardından da hazırladık arkadaşlar. Videoda gerçekten çok dolu emek vardı ve size şunu söylemek istiyorum. Ardından Samsung dedi ki saat tam 9'da, yani Galaxy S24 Ultra'nın etkinliğinin başladığı anda Samsung'un binasından bu telefonu Kullanmak üzere teslim alabilirsin dedi. İşte benim değişimim başlıyor. Artık Samsung Galaxy S24 Ultra kullanmaya başlayacağım ve fikirlerimi sizlere anlatacağım. Lafı nereye bağlayacağım ona da geleyim. Bu kutu açılışında dediğim gibi özellikleri sizlere göstereceğim ama şöyle yapacağız. Samsung'un deneyim merkezinde çekmiş olduğum özellikleri sizlere göstereceğim. Yani aslında burada bu arabanın fotoğrafını çekip size anlık olarak göstermektense daha önceden hazırlamış olduğum ön inceleme videosunda sizlerle beraber bakacağız. Burada kaçırdığımız tek bir nokta var. O da burada ileri ileri diye basıp Wi-Fi ayarlarına girdikten sonra telefonun arayüzüne girmek, ama ben onların da hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani çıkan tüm özellikleri görmüş olacağız. Şimdi gelin videonun o kısmına geçelim ve ön incelemeye başlayalım.
Şimdi tasarımsal olarak da aslında titanyumun yine Samsung tarafından Apple'dan sonra kullanılmaya başladığını söylemiş olayım. Güzel, titanyum hem hafiflik sağlıyor hem de dayanıklılık sağlıyor. Bu lansmandan dönerken Esra abiye dedim ki ya belki de Samsung bu titanyum işini falan her şeyi önceden yapıyor. Sırf Ocak ayında tanıtıldı diye her seferinde bayat ekmek döngüsü gibi böyle bir döngüye giriyorlar dedim. Bilmiyorum ama benim de böyle bir düşüncem oldu arkadaşlar. Artık yorumlar kısmında değerlendirirsiniz. Yani birbirlerini mi kopyalıyorlar, hızlarına mı yetişemiyoruz? Artık durumu değerlendirmek gerekiyor ama buradaki rekabet tabii ki de bizim işimize yarıyor. Bilmeniz gereken üçüncü şey, en önemli şey. Samsung yeni bir telefon çıkartmış. Evet, ama bu sefer her tarafta AI kullanıyordu. Yani yapay zeka. İnsanlar şunu merak ediyordu. Telefona yapay zeka nasıl gelebilir? Şimdi Samsung'un teknik özelliklerinden biraz sonra bahsedeceğim ama aslında şunu söylemem gerekiyor çok kabaca. Telefon Android dünyasındaki en hızlı işlemciyi kullanıyor. Telefon ekran tarafında çok güçlü, çok parlak bir ekranla geliyor. Tasarımsal olarak titanyum kullanıyor. Kameralar oldukça güzel ki bazı değişiklikler var. Ve aynı zamanda da batarya 5000 mAh büyüklüğünde. Peki bu yapay zeka en önemli şey nereden geliyor? Samsung'un aslında lansmanında da üstünde durduğu şey ne? Hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor? Aslında bu zamana kadar duyduğunuz fotoğrafların yerlerini değiştirme, sesi değiştirme, anlık çeviri, işte ağızdaki çeviriyi değiştirip karşıyla direkt olarak temas kurabilme gibi özellikleri Samsung almış telefona koymuş ki çok güzel olmuş. Böyle özellikler geldiği zaman ilk başta yadırganabiliyor ama eğer alışkanlık haline getirip kullanırsanız çok güzel oluyor. Mesela ben size anlatmaya başlayayım. Circle to Search, aramak için daire içine al gibi bir özellik var arkadaşlar. İstediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Sizler şöyle yapıyorsunuz. Diyelim ki video izlerken bir araba gördünüz. Bu araba da neymiş böyle dediğiniz arabayı bulmak isterseniz Samsung'un orta tuşuna uzun süre basıyorsunuz. Ardından da böyle ekran yenileniyor ve orada arabayı çerçeve içerisine alıyorsunuz. Ya da şu anda karşıda binanın tepesinde garip bir simge gördünüz. Merak ettiniz. Yapacağınız tek bir şey var. O da S24 Ultra'daki kendiliğinden içinden çıkan kalemle beraber çeviriyorsunuz. Ardından da arama yapıyorsunuz ve size ne olduğunu söylüyor.
Bunu aslında Google aracılığıyla yapıyor ama şu çok güzel. Yani bu hızlı bir şekilde elinize geliyor. Normalde ekran resmi almanız gerekiyordu. Google'a gidiyordunuz, görsel araması yapıyordunuz, belki kırpıyordunuz ama yapay zekanın nimetleri kullanılmış. Chat yardımı denen bir özellik var. Artık bu chat işi, flörtleşme işi, konuşma işi, iş yapma işi dünyaya doğru gidecek. Peki nasıl? Şimdi 3 tane menü çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şu. Siz bir cümle yazdınız ama ya ben bu cümleyi mesela patrondan zam isteme olabilir. Mesela kız arkadaşınızdan özür diliyorsunuz, duygularınızı söylüyorsunuz ya da bir şey rica ediyorsunuz. Şimdi bir kere imla hataları yaptım mı? Bu bir önemli bir soru. İkincisi ya yazdım ama güzel yazdım mı? 3, bunu karşı tarafa İngilizce ya da farklı bir dilde gönderebilir miyim? Samsung komple cevabı tikliyor. Sizlerin yazmış olduğu metni daha iyi bir hale getirebiliyor. Farklı versiyonlar sunuyor. Bu çok kandırmaca mı karşı tarafı bilmiyorum ama bir diğeri de imla hatalarınızı düzeltiyor. Bu da güzel. Hani karşı taraf eğer buna önem veriyorsa. Bir diğeri de anlık olarak çevirebiliyorsunuz. Şimdi bu çevirme işi zaten vardı ama bu yapay zeka ile beraber yazdığınız metni değiştirebilmesi çok güzel. Bu ilk defa Samsung sunmuyor. Aslında internet sitesine girdiğinizde Bard'da, ChatGPT'de, Copilot'ta bunların hepsini yapabilir. Ama burada Samsung'un olayı bu yapay zeka özelliklerini telefona yazılımsal olarak entegre edebilmek. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Saydığım özelliklerde bazılarında Türkçe şu anda kullanılmıyor ama güncellemeyle beraber gelecek. Yapay zeka ile beraber siz zoom yaptığınızda yapay zeka görüntüyü daha iyi bir hale getirebiliyor. Yapay zeka ile beraber siz konuşurken mesela karşıda Ronaldo var, tamam mı? Habibi Arabistan nasıl gidiyor dediğinde bunu İngilizce olarak demen gerekiyor ama İngilizce bilmiyorsun. Sen bunu benim gibi Türkçe söylüyorsun, ardından da Samsung bunu anlık olarak çeviriyor. Ronaldo'nun da burada para çok güzel dediği cümlesini İngilizce bir şekilde geri sana anlatıyor. Ses tabii ki biraz değişiyor. Yapay zeka ile beraber anlık olarak bunun yapılabilmesi çok güzel. Bir gün yani bir gün aradığınız herkesle beraber istediğiniz her dilde konuşabiliyorsunuz. Çok güzel. Diyelim ki bir ses kaydı alıyorsunuz. Yapay zekanın diğer özelliğine geçeyim. Konferanstasınız, 3-4 kişi konuşuyor ya da derstesiniz, 3-4 tane işte konuşmacı var. Derste olmaz ama yapay zeka size bir özet çıkarıyor. Her konuşmacıyı tanıyor. Bu konuşmacı bunu dedi, bu konuşmacı bunu dedi. Anlatıyor, yazıyor, not alıyor sizin için. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi olmuş. Yapay zeka bizi ne kadar kandırabilir sorusunun da cevabını aslında Samsung Galaxy S24'lerin içerisinde görebiliyorsunuz. Sizler herhangi bir fotoğraftaki herhangi bir nesneyi sağa sola taşıyabiliyorsunuz. Bunu insanların yerini değiştirmek, insanların boyutunu büyütmek, herhangi bir şeyin boyutunu büyütmek gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel. Aynı zamanda bir insan iki kişi böyle el ele tutuşuyorsa böyle onu götürüyorsunuz. Farklı bir yere koyuyorsunuz. Onu oradan uzaklaştırıyorsunuz. Fotoğrafı da anlık olarak düzeltebiliyorsunuz. Ya da çekmiş olduğunuz fotoğrafın etrafını büyütebiliyorsunuz. Ya yamuk çekmişsiniz fotoğrafı. Mesela ben yamuk çektim bilerek. Bu yamuk çekmiş olduğumuz fotoğrafı daha da büyütebiliyor.
Anlat anlat bitmez ama Samsung Galaxy S24'ün içerisindeki yapay zeka özellikleri bu şekildeydi. Peki telefondaki özellikler nasıldı? Bunu uzun uzun anlatma sebebim şu. Bilmeniz gereken en önemli şey yapay zekadaki yeniliklerdi. Çünkü Samsung da bize brief'i verirken, telefonu anlatırken yarısında yapay zekadan bahsetti, yarısında telefon özelliklerinden bahsetti. S24 Ultra Snapdragon Gen 3 işlemcisini kullanıyor. En güçlü işlemcilerden bir tanesi. Anlatmaya devam edecek olursam ekrandan zaten bahsettim. Quad HD bir ekranımız var. 120 Hz yenileme 1 ile 120 arasında değişebiliyor. 6.8 inç büyüklük güzel. Kalem kendiliğinden geliyor. Note serisi artık biliyorsunuz öldü. Ve işlemci tarafında zaten söylemiştim. Burada teknik detaylara baktığınızda telefon 12 GB RAM, 256 GB'lık bir hafızayla geliyor. İsterseniz hafızayı 512 ya da 1 TB yapabiliyorsunuz. Kameralar tarafına baktığınızda ana kamerada 200 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. f1.7 diyafram var. Bu değerler çok güzel. Özellikle sensör teknolojisi de çok iyi bir şekilde kullanıldığında geceleri başarılı fotoğraflar çekebiliyor. 200 megapiksel çok yüksek bir çözünürlük. Buradaki tele lensimiz 50 megapiksellik bir telefoto lens. OIS desteği var ve 5x optik zoom yapıyor. Samsung 10 kullanıyordu. iPhone 5 kullandı. Samsung da 5 kullanmaya başladı gibi bir soru işareti olabilir. Ama Samsung mantıklı bir şey yapmış. Çözünürlüğü arttırmış. Oradaki optik dereceyi düşürmüş. Böylelikle daha stabil ve geceleri daha başarılı fotoğraf çekebilen fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu güzel. Bir telefoto daha lensimiz var ki o da arkadaşlar bizim burada 3x optik zoom yapabiliyor ve 10 megapiksel çözünürlüğünde, hani işte 1, 3, 5 çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz diye. 3 tane kamerada da OIS desteği var. Yani sallanma çok azalıyor ki gerçekten çok başarılıydı kullanırken de, onun bilgisini vermiş olayım. Ön kameraya baktığınızda da burada 12 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. 12 megapiksel ilk başta duyunca kötü gelebilir ama her şeye megapiksel olmadığını, bu arkadaki yazılımsal desteklerinde olduğunu zaten uzun zamandır konuşuyoruz. Bu arada notlarımı önümdeki tablet Samsung Galaxy S23 FE'den bakıyorum arkadaşlar. Bunun da yakın zamanda bir videosu gelecek. Bu video sponsor bu video mu diye soracaksınız. Hayır, kesinlikle sponsor değil. Aksine Samsung bizi 5-10 gün önce oraya çağırdı ve tüm dünyayla aynı anda gazetecilerle beraber bize telefonu göstermiş oldu. Şu anda ben sizlere anlatabiliyorum. Benim Samsung'a teşekkür etmem gerekiyor. Benim kafamda şöyle bir plan var. Ben Samsung Galaxy S24 Ultra'yı kullanmaya başlayacağım ve şu anda kullanmış olduğum 15 Pro Max'i alıp rafa koyacağım. S24 Ultra'yı uzun bir süre kullanmak istiyorum. Bayağı bir deneyim ve çok güzel Reels'ları da sizlere göndermiş olacağım arkadaşlar.
Kutu açılışını gerçekleştirmiş olduk ve artık Samsung Galaxy S24 Ultra karşımıza nasıl çıkıyor bunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Umarım yapmış olduğumuz introyu beğenmişsinizdir. Yeni bir soluk katmaya çalışıyoruz. Kanala abone olup yorumlar kısmında da telefon hakkında fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.